Birinci videoda dijital saatlerin nasıl yapıldığını anlatmıştım. İşte geçmişten günümüze nasıl saat yapıldığını anlatmıştım. Son olarak da T T L ya da C M O S entegrelerle nasıl saat yapılacağını teorik olarak anlatmıştım ve buraya gelmiştik. İşte şu çizimde de bir hata olduğu için onu tekrar çizdim. Şöyle buradan göstereyim. Bu bizim teorik devremiz. Burada altı tane sayıcımız var. İşte altı tane de kod çözücü. Buradan bir hertz giriyoruz. Ondan sonra işte çeşitli aşamalardan geçerek saati yapmıştık. Bunun teorisini daha önce anlatmıştım. Burada kısaca geçeyim tekrar ama altı tane sayıcımız var. Bu altı tane sayıcıdan bu sayıcı dokuza kadar sayıyor. Bu sayıcı beşe kadar sayıyor. altı olduğunda buradaki iki tane C ve B çıkışları altı gösterdiğinde hem bunu sıfırlıyor hem de buradaki bir sonraki sayıcıyı arttırıyor. Buradaki de aynı şekilde gene buradaki altıya gelmek altıya geldiğinde buradaki sayıcıyı kendi kendine reset edip bir sonraki sayıcıya arttırıyor. En sonunda da saat yirmi dört olduğunda, yani burası iki burası dört olduğunda bu iki tane uçtan gelen sinyal bütün bu iki sayıcıyı sıfırlıyor. Şimdi tabii bu teorik bir devre. Bunu biz gerçek entegrelerle yapacağız. Gerçek entegrelerde de T T L ya da C M O S seçenekleri var. Şimdi ben elimdekilere baktım. Zaten videonun başında C M O S olarak attığım için C M O S'larla yapacağım. Zaten buraya yetecek kadar elimde T T L entegre de yokmuş. Şimdi T T L'lerde de var tabii. Burada mesela bunun kodu yetmiş dört kırk yedi. İşte bu Binary Coded Decimal B C D girişi yedi segmente çeviriyor. yetmiş dört kırk yedi var. Bunlarda yetmiş dört doksan sayıcılar var. Ama ben C M O S'larla yapacağım için elimdeki C M O S'lara baktım. Şimdi bu B C D girip yedi segment çıkış yapabilen kırk beş on bir diye bir entegre var. C M O S entegrelerin içinde. Burada altı tane kırk beş on bir kullanacağız. Yani tabii eski yöntem olduğu için işte her birine yedişer tane bağlantı, hatta bir de eksi bağlantısını koyduğumuz zaman sekiz tane, tek bir gösterge için sekiz bağlantı. E burada işte altı ile çarptığımız zaman kırk sekiz tane bağlantı ediyor. Yani bu kadar çok bağlantı şimdi yapılmıyor artık multiplex çalışma sayesinde. Ama biz bunu göstereceğiz tabii burada.
Burada ise altı tane sayıcı kullanabilirdim ama kırk beş on sekiz kodlu sayıcıyı buldum. Onun güzel tarafı böyle ikişer ikişer. Yani her bir kılıfın içinde iki tane sayıcı var. kırk beş on sekizlerde. Şu şekilde. Yani burada üç tane entegre kullanmamız yetecek. Ayrıca bir de AND kapılarını kullanmam gerekiyor. Daha sonra da bütün bunu bitirdikten sonra bir bir hertz kaynağı bir devre üretmem lazım. Yani bir hertz buradan gireceğiz. İşte saniye sayacak. Saate kadar gidecek o. bir hertz üreten bir devre yapmam lazım. Onu ayrıca yapacağım. Ve bütün her şey bittikten sonra da işte şu hem saat kısmına hem de dakika kısmına, hatta saniyeyi de durdurma amaçlı birkaç tane, birkaç tane değil üç tane düğme koyacağım. Bu düğmelerle de saati ayarlayacağız. Şimdi bu devreyi teoriden pratiğe çevirdim ben. Onu çizdim, onu göstereyim. Şimdi pratikteki devremiz bu. İşte altı tane göstergemiz. Bunlar common katot olacak. Yani bir uçları, ortak uçları eksiye bağlanacak. Diğer uçları da entegreye bağlanacak. Bahsettiğim gibi altı tane kırk beş on bir, üç tane de kırk beş on sekiz. Bir de AND kapıları yerine diyotlar kullandım. Bunları da açıklayacağım birazdan. Şimdi devrenin açıklamasına başlamak için önce kırk beş on birlerden başlayayım. Hani aşağısı biraz daha karışık çünkü. Bu kırk beş on birler sayıcılardan gelen dört tane biti, yani sıfır ile dokuz arasında ya da sıfır ile altı olan sayıyı yedi segmentli göstergede görülebilir hale getiriyorlar. Dediğim gibi burada işte sayı kaç geliyorsa burada da onun karşılığı olan yedi segmentten gerekli olanları yakıyorlar. Şimdi bu kırk beş on birin data sheet'ine baktığımızda, yani buralar zaten A, B, C, D ve çıkışlar. Ben A, B, C, D diyorum. Onlar Q sıfır, Q bir, Q iki, Q üç diyorlar. Aynı şey. Çok da bir şey fark etmiyor. Ama sonuçta dört tane giriş, yedi tane çıkış ve göstergeyi sürüş. Peki başka üç tane daha bacak var. Onları da bir açıklayayım öncelikle. Şimdi burada normal yazılanlar giriş bir olduğunda aktif oluyor biliyorsunuz. Üstü çizili olanlar da giriş sıfır olduğunda aktif oluyor. Yani bunu aktif etmek istiyorsanız sıfır vermeniz lazım. sıfır volt. Bunu aktif etmek istiyorsanız da bir volt, pardon beş volt vermeniz lazım. Şimdi ilk girişimiz latch enable. Latch aslında buradaki ekranı kilitlemek demek. Yani rakamı orada kaçsa mesela orada kilitliyorsunuz. Bu nerede işe yarayabilir? Sayıcıların çok hızlı saydığını düşünün. Mesela bir frekans metre.
Sayıcılar çok hızlı sayı, sayıyorsa eğer, yani yüz kilohertz'te sayıyor mesela, o zaman bütün göstergeler sekiz gösterecektir. Yani bir şekilde durdurup sayıyı göstermek lazım. İşte o tür yerlerde bu latch enable işe yarıyor. Diyelim ki sayıcıları başlattınız, işte mesela bir saniye sayacaksınız. Bir saniyenin sonunda bu latch'i enable ediyorsunuz, yani devreye sokuyorsunuz. O zaman göstergelerde, yani sayıcılarda o anda ne varsa aniden kalıyor. Mesela yüz bin gösteriyor burada, neyse. Çünkü öbür türlü sayıcılar sürekli çalıştığı için burayı görmeniz mümkün değil. Bu tür hızlı sayan sayıcılarda latch işine yarayabilir devreyi tasarlayanların, ama benim latch enable'la bir işim yok. Çünkü benim saatim zaten saniyede bir tane sayıyor ve buradaki çıkışlar yani sıfırsa, bir ise, iki ise değişmiyor zaten. Yani bir saniye boyunca bir kalıyor, bir saniye boyunca iki kalıyor. Hiçbir şekilde değişmiyor. Benim göstergeleri kitleme, göstergeleri ya da dondurma ihtiyacım yok. O yüzden latch enable'ı bir değil sıfır yapmam lazım. Ki gördüğünüz gibi beş numaralı bacağı sıfıra bağlamışım. Yani ben benim latch enable'la bir işim yok. İkinci bacağımız lamp test, yani lamba testi. Tabi artık L E D test olması lazım onun, ama eskiden belki de başka göstergelerle de kullanıldığı için lamp test demişler ona. L T ve üstü çizili, yani sıfır olursa bütün göstergelerin hepsinin bütün segmentlerini yakıyor. Yani test ediyor işte. Burada seksen sekiz, seksen sekiz, seksen sekiz yanacak. Lamp test yaparsak, bunu sıfır yaparsak, e tabi buna da ihtiyacımız yok. O yüzden lamp test yazan ucu da artıya bağlıyoruz. Yani bir yapıyoruz onu. Böylece bunun da çalışmasını engelliyoruz. Üçüncü ucumuz ise blanking input. Yani bu bütün göstergeleri söndürme anlamına geliyor blanking. Bunu da sıfır yaparsak bütün göstergeleri söndürüyor. Yani hiçbir şey yanmıyor. Hiçbir şey göstermiyor. Bizim buna ihtiyacımız var mı? Aslında şu anda yok ama belki ileride hani tasarımı değiştirirsem, geliştirirsem olabilir. Nasıl olur? Mesela buna bir pille backup yaparız saate. Elektrik kesilirse blanking input'u sıfıra çekip bütün göstergeleri söndürürüz. Böylece minimum akım harcar devre. Hani pille de uzun süre dayanabilir. O ileriki bir tasarımın konusu olsun ama ben şu anda blanking input'u kullanmayacağım. Kullanmayacaksam bunu sıfır değil bir yapmam lazım. Gördüğünüz gibi blanking input o da bire bağlı. Bu üç input'u doğru dürüst ayarladıktan sonra artık burada ne giriyorsa yedi segmentte onu gösterecektir kırk beş on birler. Biz de oradayız. Şimdi sayıcı kısmı biraz daha karışık. Orayı da anlatayım. Bu kırk beş on sekizlerinde içinde iki tane sayıcı var. Yani burada aslında ortadan bölmüş gibi düşünürsünüz. Tabii öyle bir şey yok çipte ama. Yani burada bir sayıcı var, burada bir sayıcı var, burada bir sayıcı var, burada bir. Yani her birinde ikişer sayıcı var içinde. Bu birinci sayıcı, ikinci sayıcı, birinci sayıcı, ikinci sayıcı şeklinde ben bunları ayarladım.
Şimdi biraz da kırk beş on sekizin içine bakalım. Bunda da tabii çeşitli sinyaller var. Yani bu çıkışlar tabii sayıcının çıkışları, onlar ayrı. Onun dışında bu bir M R, iki M R dediği master reset, yani ana sıfırlama ucu. Bu birinci sayıcıyı, bu ikinci sayıcıyı. Hepsini de ayrı ayrı bağladım. Şimdi anlatacağım onları. Bir de C P diye girişleri var. Şimdi bu bir C P sıfır, iki C P sıfır ve bir C P bir, iki C P bir diye dört tane giriş vermişler. Birinci sayısının, sayıcının C P sıfırı ya da ikinci sayıcının C P sıfırı bu. C P sıfır uçları yukarı çıkan sinyalle tetikleniyor. C P bir uçları ise aşağı inen sinyalle tetikleniyor. Ben daha önceki videoda da hatırlarsınız aşağı inen sinyali kullanacağım birçok yerde. O yüzden ben C P birleri kullanacağım daha çok. Birinci sayıcının C P biri, ikinci sayıcının C P biri. Clock pulse. Saat darbesi gibi düşünelim. Tabi bunlardan birini kullanıyorsanız diğer ucu da sıfıra bağlamak lazım ya da bire bağlamak lazım artık duruma göre ki o etkilenmesin, diğer uç çalışsın. Şimdi en baştan başlayalım. Buradan bir bir hertz sinyali vereceğiz biliyorsunuz. Bu bir hertz sinyalini nasıl üreteceğimi sonra göstereceğim. Birinci sayıcının C P sıfırına, yani ben çünkü yukarı ya da aşağı gitmesi çok önemli değil. Bu clock pulse'ın hangisi olursa o da olur. C P sıfırına bir hertzimizi veriyoruz. Ama C P biri de artıya bağlıyorum ki o bir etkilenmesin. Biz şimdi yükselen pulse'la sayıcımız saymaya başlıyor bizim. Bu sayıcımız sayıyor sayıyor. İşte dokuza geldiğinde daha önce de anlatmıştım. D çıkışındaki aşağı inen uç ikinci, yani bu taraftaki ikinci sayıcının C P birine giriyor. Bu nasıldı? Aşağı giden sinyalde biliyorsunuz. Yani burası dokuz olduğunda bu rakam tekrar sıfıra atarken bu aşağı inecek. Sinyal yani birden sıfıra gidecek. O aşağı inen sinyal de bu C P biri tetikleyecek. Yani bir sonraki sayıcıyı tetikleyecek. Şimdi bir sonraki sayıcımız da saymaya başladı. Burada önceki videoda da anlatmıştım. Burası altı olduğunda, yani bu B ve C bir olduğunda ben beşi geçtiğimizi anlayıp altı yapmaya çalıştığını anlayıp sayıcının bu sayıcıyı sıfırlayacağım. Şimdi burada normalde işte bu ikisi arasında bir AND kapısı koyup buradan da ikinci sayıcının master resetini sıfırlamak lazım. Onu yapmak yerine ben iki tane diyotla AND kapısı yaptım. Aslında iki tane diyotla da AND kapısı çok rahat yapılabiliyor. Onu da nasıl olduğunu anlatayım size.
Şimdi buradaki master reset ucu bir olduğunda bu sayıcı sıfırlanır. Bakın buradan artı beş volt geliyor. Yani bu bir oluyor. Ama olabiliyor mu? AND kapısı işte böyle çalışıyor. Şimdi bakın buradaki iki tane diyot var. Bunlardan yani şu C ya da B herhangi biri sıfır olduğunda bu diyot ileteceği için bu diyot burayı kısa devre gibi düşünün. Yani daha doğrusu sıfır virgül beş volt, sıfır virgül altı volt gibi düşünün. Yani şurada master reset'te sıfır virgül beş sıfır virgül altı volt olacak. Bu da resetlenmeyi önleyecek. Yani buradaki diyotlardan herhangi biri çalışıyorsa, yani burası sıfırsa ya da burası sıfırsa bu diyotlardan herhangi biri çalışacak. Burayı kısa devre ettiği için bu master reset ucu hiçbir zaman bire çıkamayacak. Yani sıfırlamayacağız. Ancak C ve B'nin ikisinin de bir olduğunu düşünün. Yani bu o zaman ne olacak? altı olma durumu. Yani burası dört, burası iki ya. altı olma durumu. İkisi de bir olduğu zaman bu iki diyot da tıkanacak. Bu iki diyot tıkandığı zaman buradaki artı master reset'e gidecek. Ve de sayıcımızı sıfırlayacağız. Yani ikinci sayıcımızı sıfırlayacağız. Çünkü birinciden zaten dokuz sıfırlanmıştı. dokuza kadar saydıktan sonra buraya geliyor. beş oluyor biliyorsunuz. elli dokuz. Hem bu sıfırlanacak. Bu zaten kendisi sıfırlamaya da gerek yok. Direkt sıfıra gidiyor. Bu ise beşten tekrar sıfıra atlayacak. Böylece elli dokuzdan sonra sıfır sıfır yapmış olacağız burayı. Saniyeyi bu şekilde saymış olacağız. Şimdi bu sayıcı sıfırlandığında buradaki bir sıfıra ineceği için burada gene inen uçla, yani C P bir bizim inen uç, üstü çizili bakın. bir C P bir inen uçla bir sonraki sayıcıyı tetiklemiş olacağız. Yani burası elli dokuzdan sıfır sıfıra geçerken bu şurası sıfıra indiği için buradaki bu sayıcı saymaya başlayacak bu sefer. İşte elli dokuz olduğunda, saniye elli dokuz olduğunda bu bir olacak, iki olacak. O şekilde devam edecek. Şimdi aynen burada olduğu gibi, yani dokuzdan sıfıra geçerken buradan ikinci sayıcısını tetikliyor. Burada da aynı şekilde bu dokuzdan sıfıra geçerken buradan on numaralı uçla, yani iki C P bir ikinci sayıcının C P biri ve üstü çizili, yani aşağı doğru inerken bu, bu ikinci sayıcıyı saydıracak. Bu tarafta gene buradaki elli dokuzun aynı durumu yaşayacağız. Bu sefer dakikada yaşayacağız bu durumu. İşte gene bu iki diyot tıkandığında, yani burası bir, burası bir olduğunda, yani bu altı olduğunda bu sayıcıyı resetleyecek ve sayıcı resetlenirken altıdan sıfıra düşerken de bu sefer bir sonraki sayıcıya gene aşağı inen, gördüğünüz gibi birinci sayıcının C P biri ve aşağı inen bir sonrakini tetikleyeceğiz.
Şimdi bu sonuncu sayıcı da biraz değişik. Bu iki kere dokuza saydıktan sonra yirmi dörde geldiğinde bunu biliyorsunuz sıfırlayacağız. Onu da yapacağız şimdi. Şurada altıdan on numaraya gidiyor farkındaysanız ikinci sayıcının girişine. altıdan onu ben burada çizmişim burada. Şöyle de olabilirdi, fark etmez. Yani bu da dokuza kadar saydığında dokuzdan sıfıra düşerken tekrar ikinci sayıcıyı saydıracak. dokuz, on dokuz. Tabi yirmi dokuz yapamayacağız ondan sonra. yirmi dört olduğunda saat, yani burası iki, burası dört olduğunda gene aynı diyotlarla yapılmış AND kapısı ve bu sefer iki reseti birden kullanıyorum. Yani hem birinci sayıcıyı hem ikinci sayıcıyı, yani yirmi dört olamayacak. yirmi üçten sonra sıfır sıfır olacak burası. Tabi o ne zaman oluyor? Bu işte elli dokuz, elli dokuz. Hepsi bunu attırdığı zaman, yani burayı yirmi üçten yirmi dörde geçireceği sırada ben buradan sıfırlıyorum. Bu sıfır sıfır oluyor. Bunlar zaten sıfır sıfır olmuş oluyor. Yani saat sıfır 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 sıfıra dönecek. yirmi dört saatin sonunda. Şimdi sıra bu saati pratiğe dökmeye geldi. Şimdi onu yapacağız breadboard'un üstünde. Aslında elimde şöyle çok güzel göstergeler var ama bunlar maalesef common anot. Ben şimdi devreyi daha da karmaşıklaştırmak istemiyorum. O yüzden common katot bulmam lazım. Elimde şunları bulabildim. Common katot olarak. Saat ve dakikayı bunlarla göstereceğim. Yani elimde bunlar var. Şimdi yeni gösterge de almak istemedim. Saniyeyi de bunlarla göstereceğim. Biraz rengi farklı ama çok da sorun değil. Biraz da boyları kısa. Aslında daha iyi. Saniyeyi daha küçük göstermiş olur. Şimdi bu şekilde yapacağım. Yalnız bunları breadboard'a takmam biraz zor olacak. Bazılarının bacakları lehim söktüğüm için çok kısalmış. Yani bunlar breadboard'da doğru düz çalışmayacaktır. O yüzden şöyle bir şeyin üstüne koymayı düşünüyorum ben bunları. Yani böyle bir devrenin üstüne lehimleyeceğim bunları bir şekilde. Diyelim ki şöyle. Saniyeyi de bu şekilde. Yani ben bunu düzgün bir şekilde lehimleyeceğim. Ee, bir de burada hani göstermediğim bir şey var, onu da göstereyim. Şimdi burada bunları böyle doğrudan bağlıyorum ama besleme beş volt. Yani bu ledler çok fazla akım çekecektir. Yani entegrenin içinde de onu sınırlayacak bir şey yok. O yüzden muhtemelen şunların üstüne birer tane direnç takacağım. Onları şimdi hesaplamadım. Hesapladıktan sonra onu da anlatırım. Ya buraya bir tane direnç takacağım ya da işte şuraya da mesela her bir gösterge için bir tane direnç de takabilirim şu şekilde. Ama o zaman bu düzgün çalışmaz. Yani bir yandığında mesela iki led yanıyor ama sekiz yandığında hepsi yanıyor. O yüzden parlaklık mesela birde çok olacaktır ama sekiz yandığında daha az parlak olacaktır.
O yüzden üşenmeyip hani her birine tek tek direnç koymak daha doğru olacaktır. Şimdi videoyu çok fazla uzatmamak için ben bunları breadboard üstüne yerleştirdikten sonra size breadboard üstünde anlatacağım. Hani breadboard'a yerleştirme videosunu çekmeyeceğim artık. Bu aşamadan sonra bir iki gün uğraşırım ben şimdi. Breadboard'da bunu yaparım. Ondan sonra da breadboard üstünde neler yaptığımı tekrar anlatırım ve saatimizin çalışıp çalışmayacağını görürüz. Ayrıca buraya breadboard'da işimi bitirdikten sonra buraya bir bir hertz sinyal üretici yapmam lazım. Artık onu beş yüz elli beşte de yapabiliriz ya da benim ilginç bir yöntemim var, onu da göstereceğim. Dediğim gibi videoya burada bir ara verip breadboard'a geçiriyorum. Breadboard'a geçirdikten sonra da tekrar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi breadboard devresini tamamladım. Artık çok da düzenli olmayabilir ama bir şeyler yaptım. Şimdi burada da bayağı bir uğraştırdı bu. İşte multiplex göstergelerin değerini anlıyoruz buradan. kırk iki tane direnç bağladım. Bir de bu bağlandı. kırk iki kablo, bir de bu kırk üç tane de kablo yapıldı. Yani oldukça karmaşık oldu. Şimdi bu dirençlerin değerini nasıl hesapladım? İşte normalde beş volt bizim gerilimimiz. Kırmızı led bir nokta sekiz volt. Düştüğü zaman üç nokta iki volt. bir K koyarsam yaklaşık üç miliamper. üç miliamper bu yeni tür göstergeler için yeteri kadar iyi. üç miliamperle yeteri kadar parlıyorlar. Bunlar biraz daha eski tip. Bunlar daha az parlayacaktır. Ama çok da önemsemedim. Şimdi ona bir de hesap yapmakla uğraşmadım. Burada gördüğünüz gibi üç tane sayıcımız. Tabi aslında altı tane. Her birinin içinde iki sayıcı var çünkü bunların. İşte bu sayıcı bu iki taneyi, bu sayıcı bu iki taneyi ve bu sayıcı da bu iki taneye bağlı. Şu değişik renkte gördüğünüz kablolarda işte sayıcının çıkışlarının çeviricilere girdiği kablolar. Şurada birer tane de mavi var. Onlar da kısaca onları yapıverdim ama diğer üç tanesini böyle uzaktan yapmayı tercih ettim. Sonuçta sayıcımız saymaya başlayınca saatimiz de çalışacak. Şimdi gerilim verelim. Gördüğünüz gibi burada duruyor. Herhangi bir frekans kaynağı olmadığı için. Şimdi bu sayıcının girişine işte bir hertz verdiğimiz zaman, yani şuradaki en baştakinin bir numaralı girişine, aslında bakın dokununca da zaten saymaya başlıyor. Bu şekilde. Şimdi ben bir hertz civarında üretebilen birkaç alternatif devre ürettim. Şimdi bakın buradaki bir numarayı Entegrenin çıkışına bağlıyoruz şuraya. Gördüğünüz gibi saatimiz sayıyor. Şimdi bu alternatif devreler nedir onlardan bahsedeyim. Şimdi ilk yaptığım devre bu beş yüz elli beş devresi. İşte bu değerleri koyduğunuz zaman beş yüz elli beş ile yaklaşık bir hertz çıkıyor. Tabi hiç de güvenilir bir devre değil. Sıcaklıkla, gerilimle, her şeyle çıkışı değişebilir. Kristal kontrollü falan bir şey değil. O yüzden hani işe yarayacak bir şey değil ama ben en azından devrenin çalıştığını göstermek için bunu yaptım. Zaten altmış iki K direnç de yoktu elimde. altmış sekiz K koydum. Yaklaşık bir nokta iki saniyede bir attırıyor saati. Hani çok da kullanılabilir bir şey değil ama en azından çalıştığını gösteriyor bize. Bu birinci alternatif. Tabii bizim çok daha iyi bir alternatife ihtiyacımız var. Şimdi ikinci alternatifimi göstereyim. Şunu biraz göstergeyi kaybetmek pahasına. Şimdi bakın burayı şuraya bağlıyorum. Benim saatim çalışmaya devam ediyor. Şimdi bu nedir? Bu garip bir şey. Onu bir anlatayım size. Bunlar işportada çok ucuza satılan saatlerin içleri, analog saatlerin. İşte her biri çok benziyor birbirine. Böyle bir tane otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz hertzlik bir tane kristal. Ondan da bir hertz elde ediyorlar. Şunu da en iyi açıklarım muhtemelen. Şimdi bakın kristal burada. Bir tane işte epoksinin altında bir çip ve şuradan iki tane uç gidiyor. Bu bobini sürüyor. Bu bobin de o saatin motoru şurası zaten. Saniyede bir saniye koluna dönüş veriyor. Ondan sonra da dakika ve saat çalışıyor zaten. Şuraya minik bir pil takıyorsunuz. Bu saniyede bir işte o akar olmayan saatler. Hani saniyede bir atanlar bu şekilde çalışıyor. Gerçi akar olanlar da benzer şekilde çalışıyor. Bu sefer sürekli döndürüyor mekanizmayı. Ama bu saniyede bir atanlar benim daha çok işime yarıyor. O yüzden bunları da ben saklıyorum böyle. İşte bu da onlardan bir tanesi. Devrede şuna benziyor. Şimdi onu da göstereyim. Bakın şu bir hertzlik çıkış veren şuralardan bir hertz veriyor. Ben bunu iki tane diyotla doğrultup bir transistöre verdim ve L E D, L E D ile kuvvetlendirdim. Çünkü o bir hertz hani doğrudan entegreyi süremiyor. Gördüğünüz gibi saniyede bir pulse geliyor buna.
Bu da entegrenin buradan entegreyi sürüyor ve saati çalıştırıyor. Son derece de doğru çünkü kristalli bir devre. Burada da yani bu devre o kadar az akım çekiyor ki hiç uğraşmadım. Bir tane gerilim bölücü yaptım. İşte bir kilo ohm ve dört yüz otuz koyduğunuz zaman burası tam bir buçuk volt oluyor ama bende dört yüz otuz yoktu. dört yüz yetmiş koydum direnci. dört yüz yetmiş koyunca da bir nokta altı volt oldu ki bu modüller üç voltta falan bile çalışıyor. Sıkıntı olmuyor. Gördüğünüz gibi ben bir hertz'i böyle elde ettim. Bu bir hertz'i de sayıcılarıma veriyorum. Ve böylece saatim gayet düzgün bir şekilde ve doğru sayıyor. Şimdi bu saati ayarlamak için de bir şeyler yapılabilir. Yani buradan mesela hızlandırılmış bir frekans verirseniz girişine, hani böyle dakikaları hızlıca saydırıp ondan sonra da buradaki girişe de bunun girişlerine de verirseniz gene saati de hızlıca saydırıp bir buton vasıtasıyla yapabilirsiniz. Bunu şimdi göstermeyeceğim çünkü bir sonraki videoda bununla ilgili göstereceğim şeyler var. Bunu bir sonraki videoda göstereceğim. Yani buna nasıl bir buton yaparız ve nasıl ayarlarız. Çünkü ben şu anda hani bu saatin çalıştığını göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi elimden aldığı frekansla muhtemelen şebekenin elli hertz'i bu. Doğru bir şekilde sayıyor saat. Bütün yaptıklarımız çalışıyor. Şimdi tekrar bir hertz'e taktım. Şimdi bahsettiğim gibi bu iyi bir alternatif değil. Çünkü frekans stabilitesi yok. Bu iyi bir alternatif ama tabii hani bu şekilde saat modüllerini söküp yapabilirsiniz. Yani bu saniyede bir pulse vereceği için gayet de güzel saatinizi doğru çalıştıracaktır. Bir de genelde kullanılan şöyle bir alternatif var. Biraz da bundan bahsedeyim. Şimdi burada gene otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz, niye böyle otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz abuk bir rakam diyeceksiniz ama bu ikinin katı olduğu için böyle güzel bir şey. Burada da on dört kere ikiye bölebilen bir kırk altmış var. Aslında on altı yapabilseydi işimizi görürdü ya da on beş kere ama on dört kere yaptığı için bunun çıkışı en fazla ikiye inebiliyor. Çünkü iki üzeri on dört on altı bin üç yüz küsur yapıyor. Bunu da böldüğünüz zaman buradan iki Hertz çıkıyor. Yani bu entegre daha fazla on dört seviyesi olduğu için daha fazla bölemiyor. O yüzden çıkışına bir tane D flip flop koymuşlar. kırk on üç o da. Bu da buraya gireni ikiye bölüp bir hertz olarak veriyor. Bu çok kullanılan bir konfigürasyon. Hatta bir sonraki videoda da bunu kullanacağız. Onu o yüzden şimdi göstermek istedim.
Yani burada kristalden bir hertz elde etmek. Tabi başka bir sürü yolu var. Yani daha büyük kristal koyarsınız, işte daha çok bölücü kullanırsınız vesaire. Hani bizim için önemli olan bir hertz elde etmek. bir hertz elde ettiğimizde zaten saatimiz düzgün bir şekilde çalışacaktır. Şimdi bir sonraki aşama bu saati güzel bir P C B'nin üstüne taşımak. Ve ondan sonra da doğru dürüst bir bir hertz kaynağı yapmak. Yani bunun gibi. Ve de ayrıca saati ayar olanağı sunmak. Yani şu girişlere, entegre girişlerine doğru dürüst işte sıçrama önleyici falan buton koyup doğru dürüst bir ayar olanağı, hatta buradan saniyeyi durdurma. Yani buradakini de keserseniz şu kaynağı saniyesi de duracaktır istediğiniz yerde. Onu da saniyeyi durdurma, dakikayı ayarlama, saati ayarlama şeklinde eklerimiz olacak. Ve de güzel bir P C B'nin üstünde yapacağız. Kullanılabilir bir şey. Yani şimdi ben burada bir şey yaptım ama hani bu çok da güzel de görünmüyor. Gerçi hani üstünü kapatırsınız. Ama yani breadboard'da zaten sıkıntı devre yapmak. Hatta başta denerken Twitter'da da paylaştım. Şu kablolardan bir tanesi açık devreymiş, yani değmiyormuş. Şu basamak saçma sapan değerler gösteriyordu. Bayağı uğraştım yani. Enteg-, bu entegreyi değiştirdim. Bu sayıcıyı değiştirdim. Hala aynı şey olunca en son kablodan şüphelendim. Hakikaten kablodaymış. O yüzden breadboard'da çalışmayı da pek sevmiyorum. Bir sonraki aşamada bütün bu devreyi bir P C B'nin üzerine koyacağız. Derli toplu, doğru dürüst çalışan bir saatimiz olacak. Sonraki videoda görüşmek üzere.